Ben Suat, bugün sizlerle beraber sınırsız pişmiş tavuk ve sınırsız tüy kasma yöntemini göstereceğim. Hemen sistemimi gösterdikten sonra bir yapımına geçelim. Buradaki tavuklar büyüyor ve başı lava değip ölüyor. Bu sonra buradaki arkasındaki huni buraya iyileşiyor o pişmiş tavuklar. Buraya tavuk koyuyoruz. Buradaki tavuklar yumurtluyor. Şu son bricksler yarım blok olduğu için hemen yumurtayı son bricks'in altında huni olduğu için yumurtayı direkt dispenser'a götürüyoruz. Dispenser'a gittikten sonra dispenser buradaki derden enerji alarak buraya yumurtayı atıyor ve bunlar 16 yumurtadan bir tane çıkma ihtimali oluyor bu arada. Hemen bunlar büyüdükten sonra başı lava değiyor ve buraya, affedersiniz, şunu hemen kapatayım. Hemen ölüp bu chest'e eti ve tüyü geliyor. Sonra alıp yiyorsunuz ve tüy kasıyorsunuz ve ok vesaire yapılan şeylerden yapabiliyorsunuz. Dilerseniz yapımına geçelim. Herhangi bir tane blok, huni, chest, şuradan chest'imizi alalım. Cam, sonra dispenser ve gereken malzemeleri sonra alırız. Hemen şu şekilde bir tane chest koyuyoruz buraya. Sonra chest'e bağlanacak şekilde bir tane huni koyuyoruz. Bu şekilde bağlanması lazım. Sonra bunun üstüne yarım blok alalım. Şu şekilde bir tane yarım blok alalım. Buraya koyuyoruz. Sonra yanlışlıkla iki blok koydum. Buraya koyuyoruz. Sonra dispenser'ı bize doğru bakacak şekilde şu şekilde kıralım. Bize doğru bakacak şekilde koyuyoruz. Sonra hemen şu şekilde chest'in üstünü camlarla kaplıyoruz. Bir blok koyuyoruz. Bir blok da yanlara uzatıyoruz. Sonra 3 blok çıktıktan sonra bitiriyoruz. Şu şekilde Hemen şu köşelerine kuars blok koyacağız. Sonra buraya 3 blok çıkıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sonra hemen şuraya dispenser'a bağlanacak şekilde huni koyuyoruz. Şu şekilde sonra lav koyuyoruz. Sonra 5 huni şu huniye bağlanacak şekilde koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bunun üstüne yarım bloklarla kapatıyoruz. 5 şu dispenser'ın üstündekini kapatmıyoruz bu arada. Orayı kapatırsak olmuyor. Şu şekilde kapattıktan sonra hemen lavın üstünü filan her şeyi kapatıyoruz ve şurayı kapatalım. Sonra şu şekilde etraflarını sarıyoruz bloklarla. <clears throat> Sonra ben 3 blok 2 blok çıkmanızı öneriyorum. Tavuklar kaçmasın diye. Tavuklar kaçarsa sizin işiniz çok zor. Şu şekilde yaptıktan sonra buraya tavukları spawnlıyoruz. Ben spawnlayayım. Spawnlamayacaktım. Ama spawnlayayım. Bunlar niye öldü? Bakın. Buraya gelmedi. Niye? Çünkü yumurta atıyordu. Bu kadar tavuk yeter. Şimdi alttaki sisteme geçelim. Buraya bir blok kapatıyoruz. Bunu da böyle kalıyor. Sonra alttan 1 1 2 3 4 5 5 blok çekin. Sonra hemen şuradan redstone comparator, redstone repeater aldıktan sonra şu şekilde eğilmenize gerek yok. Şuraya koyuyoruz şu şekilde. Bunlar tabi bu şekilde yanıyor muydu? Yanmıyordu. Bakayım öteki sisteme bakayım. Evet, yanmaması lazım. Neyi yanlış yaptık acaba?
Şurayı da kapatacak mıydın? Neyse. Olur mu diye sonra zaten deneyeceğiz. Hemen şu şekilde koyuyoruz. Sonra bunları şu şekilde birleştiriyoruz. Sonra bunu da bu şekilde koyuyoruz. Sonra bunlar yumurtluyor ve dispenser atıyor. Ben yumurtlamalarını beklemeyeceğim. Hemen şu şekilde şuraya yumurtayı atacağım. Gördüğünüz gibi atma sesleri geldi. Bir tane daha atalım. Bir tane daha attıktan sonra nasıl attığını göstereceğim hemen. Şu şekilde atalım. Bakın bu şekilde atıyor ve civcivler burada spawnlanıyor. Şu şekilde hemen yakın şu şekilde atıyor. Ve bitti. Bir sürü civciv çıktı. Sonra bu civcivler büyüyor. Kafası lava değiyor. Lava değdikten sonra kafası ölüyor. Ve bize buraya pişmiş olarak et ve tüy getiriyor. Hemen mesela buraya bakalım. 10 tane pişmiş et, 5 tane tüy. 9 tane tüy, 6 tane pişmiş et. İşte bu şekilde. Sistemimiz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler.